Herkese merhaba, ben Sinan. Bugün sizlerle bir parkur videosu daha beraberiz. Yanımda Yusuf var. Yusuf.
E, evet başım dönüyor. Hiç iyi değilim şu anda.
Abi oha oha. Çok pis oyun. Aa düştüm, Allah kahretmesin.
Ha, birincisini geçtim. <laughs> Abi o bir tarafta.
Bekle.
Anlayamadım.
Difficult sıfır yapayım ki T P atabiliyorum de.
Kanka o o o o turuncuya geçtim.
Ah.
Dur altı kere aç. Kapa aç. Kapa aç. Kapa aç. Kapa.
Oh.
Kanka bana da versen anında sağlık. Kaydetme noktası bas. Kaydetme noktasına bas ya bas ya. Kanka şimdi seninkisine Ditruba. Sen o şeyin ne için bana bana süt bırakmadın mı?
Bir tane vardı. Abi.
Abi ben ne olacağım? E peki ben ne olacağım?
Başın dönüyor mu?
Evet. Bunu yapmak zorundayım. Yani
Hayır yapma yapma yapma.
abi ne yapayım, başım dönüyor.
Game mode'dan falan mı aldın?
Alacaktım. Çünkü başım dönüyordu. Başım dönüyor da. Yapmasam ben böyle kalırım yani. Abi çok kötü. Hadi ya, anında sağlık da işe yaramıyor.
E tamam, ne yapalım şu an?
Bilmiyorum ama başım.
Ha pa oğlum gel ya, buradaymış.
Parkur nerede olduğunu sen daha yeni mi gördün? Benim başım dolanıyor diyorum.
Ah yanıyorum.
Ya bir de kör, yine mi başın döndü senin?
Yo.
Benim bile başım da dönüyor abi. Benimki çok kötü. Yok abi, olmuyor.
Ya oğlum bir, şey burada.
Aa öldüm geldi. Ölmek gerekiyormuş. Öldüm düzeldi kanka. Artık.
Oh burada var ya. Kör atlama. Oh. Çok kötü o. Ben şunu video ayarları.
Aa!
Has hiçbir şey yapmıyor lan. Hadi Yusuf, hiçbir şey yapmadan hadi parkuru güzelce bitirelim.
Ne?
Parkuru adam gibi bitirelim.
Hayır hayır. Merdivenle öldüm.
Aa ölüyorum ölüyorum.
Körlük bir de sonsuz ya. Hayır. Hayır hayır hayır. Üf, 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 üf.
Oğlum chest var.
Altın aldım, altın aldım, altın altın. Gitti. Altınlar gitti kanka. Benle beraber Raider'ın yanında.
Buraya montaj mı yapsak? <laughs>
Aynen. Oh, başım. Kanka bende altın vardı.
Ya oğlum bu var ya lav yüzünden. Biz nasıl geçeceğiz bunu ya?
Kanka geçeceğiz. Hakkımızla geçeceğiz. Tepe olmadan geçeceğiz. Bir şekilde geçeceğiz. Üfleyeceğiz de geçeceğiz.
Pıçı atladım Allah.
Sen yürü.
Lan vurma. Abi yapma ya.
Tamam sen de bana bir kere yapmışsın. Abi geçtim şu anda. Oh sütümü de aldım.
Geçti mi kanka?
Evet sütümü de içtim kanka.
Aynen ben de geçtim. Tek hak.
Kaydetme noktası. Tamam ben kaydettim.
Pampa. Çok zor mu?
Hop. Hop. Aba aldım. Dur. Dur kanka. Bölüm dört. bir ve geç. Minecraft'ta kaç C D vardır?
Ne?
Minecraft'ta kaç C D vardır? on bir. Ana... on bir değilmiş kanka.
Neymiş?
on ikiymiş. O. O. Bala. Hop. Hop. <laughs> Bala hepsini aldım. Dur ya. Kaydetme noktası. İksir iç ve sıçra.
Bana da ver.
Kanka bir tane vardı. Sen mecburen yanıma T P'leneceğim. Allah! Vale. Altı iki.
Oh.
Bitti.
Ne bitti? Parkur bitti deme.
Vallahi bitti. Bayağı bir. Kanka. beş altın topladıysanız ezik. on altın topladıysanız acemi. on beş. Biz normalmişiz.
Lan ben hiç altı toplamadım. <laughs>
O ben normalim kanka. Seni bilmem.
Evet arkadaşlar, bir video sonuna geldik. Benim adım Sinan. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.